Değerli takipçilerim, Gümüldür gece pazarını gezmeye, <laughs> gezmeye devam ediyoruz. İlginç şeylere rastlamaktayız. Yine güzel bir şey. Ee, dövme bakır, Antep işi. Antep'te yapıyor bunu ustalar. Antep'e gittiğiniz zaman, uzun çarşıya gittiğinizde bunları orada yerinde göreceksiniz. Büyük emek var buna. Böyle kolay değil. Ee, bununla böyle ayran içtiğinizi düşünün. Of, buz gibi, harika. Bir de şöyle çaydanlığa benziyor ama diğeri de cezve gibi. Bunun içine tütsüyü yakıp kapağını kapatıyorsunuz. Evin bir köşesine koyduğunuz gibi böyle mis gibi evi kokutacaktır. Dondurmacı geliyorum. Ee, bekle geliyorum. Ee, seninle de video çekeceğiz. Evet, buraya geldiğiniz zaman bunları da yerinde görüp alıp e, evinizin bir köşesini süsleyebilirsiniz. Kolay gelsin size bu arada.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Ee, nereden katılıyorsunuz?
Buradayım ben, buradayım. Gümüldür, evet.
Gümüldür'den misiniz? Evet. Efendim teşekkür ediyorum size böyle güzel şeyler. Şöyle uzatıyorum.
Evet, tabii ki.
Buraya sundunuz.
Evet.
Soğanlar var, yumurta soğanları. Başka neler?
Evet.
Birkaçını sayın.
Evet, çaydanlıklarımız var.
Çaydanlık var. Bakır değil mi?
Sür, evet, hepsi bakır.
Evet.
Sürahiler var.
Sürahi var.
Kupalar var, gösterdiniz zaten. Şekerliklerimiz var.
Şekerlik.
Evet.
Bir de bunlar.
Çerezlik.
He, buyurun.
Hem çerezlik hem şekerlik.
Anladım. Bunlar kala, içi kalaylı. Kalaylı olmazsa bakır zehirler. Bakır almak denilen bir zehirdir o. Onun için kalaylı olmasına dikkat edin. Ama bakırla pişen yemek, çay, lezzetine kahve doyulmaz. Bunu da böyle bilirsiniz. Size bol kazanç diliyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkürler, sağ olun.
Yola devam, bakalım daha neler göreceğiz. Haydi bakalım.